Merhaba arkadaşlar, Bayraklı Eğitim kanalına hoş geldiniz. Ben öğretmeniniz Yusuf Barışkaner. Bu dersimizde dalgalar konusunun devamı olan su dalgalarını işlemeye başlayacağız. Su dalgalarının özelliklerini basitçe şöyle sıralayabiliriz. Tepe ve çukurlardan oluşurlar. Burası çok önemli. Ortam değişmediği sürece hızları değişmez. Ortam değiştiğinde ise hızlarının değişimi dalga boyu üzerinden olur. Frekans ve periyot asla değişmez. Frekans ve periyodun değişmesinin tek yolu var: kaynağın değişmesi. Özetlersek hız derinliğe bağlı, frekans ve periyot sadece kaynağa bağlı. Ortamın hızı, yani ortamın derinliği değiştiğinde dalga boyu değiştiği için hız değişir. Yani hız değişimi derinlikle beraber dalga boyu üzerinden gözlemleyebiliyoruz. Şekillerde de gördüğünüz gibi birkaç farklı çizimimiz var. Birincisi işte bir kaynaktan, doğrusal bir kaynağın ileri geri hareketinden kaynaklanan tepe ve çukurların durumu, söylediğimiz şeyler. İkincisi yukarıdan görünüş, hemen onun sağında duran yukarıdan görünüş. Nokta noktalı çizgiler çukurları, düz çizgiler tepeleri ifade ediyor. Doğrusal kaynak haricinde bir de en altta büyük şekilde gördüğünüz noktasal kaynak dediğimiz kaynak var. Bu da suya dalıp çıkarak tepeleme şekilde çevresine dairesel dalgalar yayıyor. Yani su dalgalarını doğrusal ve dairesel dalgalar olmak üzere iki şekilde görebiliyoruz. Su dalgalarının yansımasına baktığımız zaman optik kanunları geçerli arkadaşlar bu durumda. Yani mesela gelen atmaları görüyorsunuz şekilde. Bir hız vektörleri var tam ortasından ve dalgaya dik olacak şekilde çekilmiş bir çizgi. Bu çizgi, yani hız vektörü daima dalgaya dik olur. Daima dalgaya dik olur. Bu yüzden hız vektörünü aslında biz ışın gibi düşünebiliriz. İşte gelir engele, eşit açıyla yansıma yapar. Hız vektörünü eşit açıyla çizeriz. Sonra ona dik olacak şekilde atmayı ya da dalgayı çizeriz. Direkt olarak yansıma olayını gerçekleştirmiş oluruz. Dairesel dalgaların yansıması için de noktasal kaynağın düz aynada görüntüsünü alıyormuş gibi yaparız. Şekilde de görüyorsunuz. K kaynağının görüntüsünü K üssü olarak engelin arkasına çiziyoruz. Ve oradan sanki dalgalar yayılıyormuş gibi nokta nokta çizimlerle gördüğünüz kırmızı çizgiler şeklinde yansımasını yapıyoruz. Tıpkı kaynağın görüntüsünü almak gibi hemen yanındaki şekilde de zaten düzlem aynadaki olayı görmüş oluyorsunuz.
Doğrusal dalgaların dairesel engellerden yansımasına baktığımız zaman da doğrusal dalgaların ortasındaki hız vektörünün paralellerini dalganın tepesinden ve dip kısmından çiziyoruz. Tıpkı küresel aynalardaki yansımalar konusu gibi. İşte paralel gelen çukur engele geliyorsa odaktan geçecek şekilde yansır diye çizgileri çekiyoruz. Ondan sonra bu çektiğimiz çizgileri dairesel dalgalarla birleştirip oluşan yeni şeklimizi gözlemliyoruz. Tümsek engele geldiği zaman da yine aynı şekilde iki tane hız vektörü çizip onları ışın gibi kullanıyoruz. İşte asal eksene paralel gelenler odaktan geliyormuş gibi yansırlar deyip yansımaları çiziyoruz. Ondan sonra bu yansımaları dairesel dalgalarla birleştirip çizimimizi bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi merkezin dışındaki bir noktadan dairesel dalga göndermişiz burada. Merkezin dışındaki nokta, hemen şunu düşüneceğiz optikten. Gelen ışın cismin yerini, yansıyan ışın görüntünün yerini belirliyordu. Bu merkez dışındaki noktadan iki tane hız vektörü belirliyoruz. Onları gönderip yansıtıyoruz. Merkez dışından gelen ışınlar odak merkez arasından geçecek şekilde yansırlar diyoruz. Zaten hemen yanındaki şekilde de görüyorsunuz. Ve bunun sonucunda yine dalgaların o yansıyan çizgilerini dairesel dalgalarla birleştirerek sonuç elde ediyoruz. Optikte çukur ve tümsek ayna için çizdiğimiz özel ışın durumları birebir su dalgalarının bu dairesel dalgaların dairesel engellerden yansıması konusunda kullanılabilir. Gördüğünüz gibi merkez var yine örnek olarak. İşte merkezden gelen ışın kendi üzerinden döndüğü için ışınların gidiş ve dönüş yönlerini çiziyoruz. Daha sonra yine dairesel dalgalarla birleştirip desenimizi, şeklimizi elde ediyoruz. Yine merkez odak arasından gelen bir dalga varsa merkezin dışına gider diye çizim yapıyoruz. İşte tümsek olduğunda zaten nereden gönderirseniz gönderin odakla tepe noktası arasından yansıma oluyordu. Buna uygun çizimimizi yaparsak zaten şekli elde ediyoruz. Stroboskoplara geldiğimiz zaman stroboskopların temel amacı frekans belirlemek. Şimdi burada stroboskopun yarık frekansı. Şimdi tek yarıklı bir stroboskop düşündüğümüzde Fy kadar frekansı olsun. Yani bir saniyede Fy kadar tur atsın diyelim. N tane yarık olduğu zaman N tane dönüş yapacak gibi düşünebiliriz. Burada yarık frekansı eşittir N yarık sayısı olmak üzere N çarpı F stroboskop diye düşünebiliriz.
Şimdi burada dalgalarla ilgili kısma bakınca dalga frekansı yarık frekansından büyükse eğer dalgalar ileri gidiyormuş gibi görünür ki ben size şöyle söyleyeyim. Formül kısmını artık iyice es geçtiler. Sorarlarsa ki düşük ihtimal ama sorarlarsa sadece dalga ve yarık frekansına göre ileri gidiyor mu görünüyor, işte geri gidiyor mu görünüyor, dururmuş gibi görünüyor. Bunları sorarlar. FD FY'den büyükse ileri gidiyor görünür. FD FY'den küçükse geri gidiyor görünür. Eğer eşitlerse yarık frekansıyla dalga frekansı, o zaman dalgalar duruyormuş gibi görünürler. Şimdi kırınım ve girişim olaylarımız var bu su dalgalarının devamında. Biliyorsunuz ben bu konuları anlatmaya başladığım zaman demiştim ki işte elimize aldığımız bir konunun TYT, AYT nesi varsa hepsini anlatarak geçeceğiz demiştim. Bu kırınım ve girişim hikayesi aslında ikinci basamağa denk gelen bir konu ikilisi. Ama yine de bunun üzerinden bir yürüyelim. Şimdi su dalgalarında kırınım demek doğrusal gelen dalgaların bir yarık içerisinden geçtikten sonra dairesel hale gelmesi demek. Yani buradaki daireselleşme ne kadar keskin olursa kırınım o kadar fazladır diyebiliriz. Şimdi bunun için şöyle bir 4 maddelik görüyorsunuz liste belirledik. Şimdi derinliği her yerde aynı olan dalga leğeninde dalga boyu lambda 1 olan dalgalar üretiliyor ve iki engel arasındaki uzaklık W olacak şekilde yerleştiriliyor. Bu birinci olay. Yani deneyi tanımladık. Şimdi eğer dalga boyu yarık genişliğinden küçükse, yani o çekilen düz çizgilerin arasındaki mesafe yarık genişliğinden küçükse kırınım olmuyor. Burada bir sıkıntı yok. Bakın ne demişiz? Dalgalar aralıktan geçip yollarına aynen devam ederler. Sadece fark ne biliyor musunuz? Dalganın altından ve üstünden kırpılma olur. Direkt doğrusal olarak devam ederler. Dalga boyunu arttırdığımızda diyelim lambda 2 yaptık. Yarık genişliğine eşit olduğu anda ufak ufak kırınımlar yani daireselleşmeler görmeye başlıyorsunuz. Dalga boyunu iyice arttırıp da mesela lambda 3 seviyesine getirip de yarık genişliğinden büyük hale geldiğinde de bakıyorsunuz ki iyice artık gözle görünür, çok dikkat çeken bir kırınım ortaya çıkıyor. Yani kısacası doğrusal dalgaların dalga boyunda eşit ve küçük bir aralıktan geçerken dağılmasına, dairesel olarak dağılmasına kırınım diyoruz. Girişime geldiğimiz zaman girişim dediğimiz olay işte karşılıklı çalışan iki kaynak var diyelim aynı leğende. Bunların oluşturduğu dalgalar birbirinin içerisinden geçerken ki dalgaların birbirinin içinden geçme konusunu anlatmıştık. Yay dalgalarında anlatmıştık. Aynı mantık burada da geçerli. İşte iki kaynak aynı periyot ve aynı fazda. Aynı fazdan kastımız şu. İkisi de aynı anda suya dalıyor, aynı anda sudan çıkıyor şeklinde çalışırsa Bu dalgalar karşılaştığında girişim deseni ortaya çıkıyor. İşte tepe ile tepe, çukurla çukur denk gelirse iki kat tepe ya da iki kat çukur. Eğer tepe ile çukur denk gelirse bu sefer de sönümleme olayı gerçekleşiyor ve düz çizgi, yani orayı düz olarak görüyoruz. Evet, şekilde görüyorsunuz. Düz çizgiler tepeleri, kesikli çizgilerde yani nokta nokta şeklinde çizilen çizgilerde çukurları gösteriyor. Şimdi burada karşılıklı üretilen dalgalar kesiştikçe tepe tepe, çukur çukur ya da tepe çukur olacak şekilde karşılaşıyorlar. <clears throat> Burada tepe tepe çukur çukur karşılaşmalarına katar adını veriyoruz. Aynı fazda ve aynı derinliğin olduğu bir leğende çalışan kaynaklar tam ortada ilk dalgalarını buluşturacakları için ve ikinciler, üçüncüler de yine tam ortada buluşacaklar. Bu durumda bir merkezi dalga katarı ya da sıfırıncı katar, merkez doğrusu, 3 tane şey söyleyebiliriz, isim söyleyebiliriz bunun için, oluşturuyorlar. Ve bundan sonra işte sırasıyla birinci katar, ikinci katar, üçüncü katar diye sıralama yapılıyor. Her bir katar arası, merkezi dalga katarından itibaren düşünürsek her bir katar arası lambda bölü 2 kadar, yani dalga boyunun yarısı kadar mesafededir. Bu durumda işte bir de unutmadan bahsedelim, bir de düğüm çizgilerimiz var. O düğüm çizgilerimiz de demin söylediğimiz tepe çukur karşılaşmaları. Bu şekilde gördüğünüz her katar arasında bir tane de düğüm çizgisi bulunur. Düğüm çizgileriyle dalga katarlarının arasında da dalga boyunun dörtte biri kadar mesafe vardır. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Merkezi dalga katarı burada. Bir düğüm, bir katar, bir düğüm, bir katar şeklinde gider. Her düğümün arası aynı katarlarda olduğu gibi her katarın arasındaki lambda bölü 2 kadar mesafeye sahiptir. Ama her bir katarla düğüm çizgisi arası lambda bölü 4 mesafeye sahiptir. Şimdi burada verilen bir noktanın işte katar mı düğüm mü olduğunu belirlemek için yapacağımız işlem şu. Kaynaklara olan uzaklıklar farkı, yani seçtiğimiz bir P noktası var. İki tane kaynağa olan uzaklığını ölçüyoruz. Bu uzaklıkların farkını alıyoruz. Eğer bu fark dalga boyunun tam katıysa orası bir katardır. Matematiksel ifadesi artık. Eğer bu mesafe, ölçtüğümüz mesafe, dalga boyu, mesafe farkı dalga boyunun buçuklu katıysa, işte yarım, 1,5 gibi, o durumda da düğüm çizgisi gözlemliyoruzdur. Burada mesela işte PK1 eksi PK2 gibi düşüneceğimiz işte hani yol farkı n çarpı lambda dediğimizde tam kat ortaya çıktığında, yani n eşittir 1, 2, 3, 4, 5 sayılarını aldığında n'in aldığı değer size kaçıncı katar olduğunu gösteriyor. Buçuklu kat geldiğinde ise Şimdi görüyorsunuz buçuklu kat geldiğinde ise n-1 bölü 2 parantezi çarpı lambda şeklinde düşünüyoruz. Burada da işte diyelim yol farkını 1,5 yani 3 bölü 2 buldunuz. O zaman o 3 bölü 2 neye eşit olmalı? N-1 bölü 2'ye eşit olmalı. Oradan işlem yaptığınızda bulduğunuz n sayısı da size kaçıncı düğüm olduğunu gösterecektir. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz, bu derslik konumuz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.